Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün gördüğünüz gibi çok tatlı harika bir konuğum var, sevgili Cocobolinho.
Selam.
Biliyor musunuz?
<laughs>
Çoğunuz zaten biliyorsunuzdur diye düşünüyorum. Instagram'da Cocobolinho ve blog adresi de style and glaze nokta com adresinden onu takip edebilirsiniz.
Nokta com.
Zaten çok meşhur bir moda blogger canım.
Hayır Deniz, lütfen.
Vallahi öyle gerçekten.
<laughs>
Projeler öyle geliyor, böyle gidiyor.
Ama ben çok severek yapıyorum, hobi olarak yapıyorum biliyorsunuz.
<laughs> Evet.
Gerçekte diş hekimiyim, mesleğimle tamamen alakasız ama böyle çok tatlı güzel geri dönüşler aldığım için, e, devam etmeye karar verdim. Bir süre daha böyle gideceğiz, bakalım nasıl.
Kesinlikle.
<laughs>
Vallahi kameralara da çok yakışıyor. Ben bir YouTube kanalı açmalı ya da devam etmeli diyorum.
Aa, keşke zamanım olsa ama çok zor, çok, e, emek isteyen, çok bambaşka bir şey.
Ya.
Ben genelde Instagram'da çok aktifim biliyorsunuz, çok eğleniyorum Instagram'da. Videoda da böyle Deniz'e şu an konuk olduğum için hem benim için değişik bir tecrübe oldu hem de çok eğlendik, çok mutlu oldum.
Kesinlikle ben de aynı şekilde. Bugün sizler için üç dakikada makyaj yaptık. Elimiz ayağımız birbirimize karıştı mı?
Girdi. Karıştı.
<laughs> Vallahi ne hale geldik bilmiyorum.
<laughs>
Onu şimdi sizlere göstereceğiz. Umarız beğenirsiniz. Şimdi hemen başlayalım.
Evet.
Şimdi üç dakikamız başlıyor.
Evet.
Ayağım basasım yok gene. Evet, bir. Ay sıramı kaybettim.
Elime aldım yalnız, hemen başlayacağım dakika geçmesin diye.
Sıramı unuttum. Evet, bir, iki, üç.
Deniz daha, Deniz daha kapağını açamadım.
Allah! <laughs> Hemen de bitecek eminim ki.
Hemen B B kremimle başlıyorum.
Ben de çok saçma bir tercihle ve fondötenle başlıyorum. Bu arada Estee Lauder'ın Double Wear'ı benim en çok sevdiklerimden. Senin hangisi kullandığın?
Aa, ben her zaman, e, bir Physicians Formula B B kullanıyorum biliyorsunuz. O benim cildim çok kuru olduğu için, e, nemlendirmesi bana çok iyi geliyor.
Hı hı.
O yüzden
Zaten kusursuz bir cildim var canım.
çok kuru bir cildim var. E, o yüzden çok iyi nemlendirmem gerekiyor. Kusursuz falan değil Deniz cildi.
Gayet de kusursuz. Önceki ve sonrasına bakın.
Sadece sivilce sorunum yok.
Döndürün. Bu arada fondötenle ömrümüzü geçireceğiz. Ben hemen <laughs> ay, nereye geçeceğimizi unuttum.
Evet, tabii ki hemen.
Kapatıcıya geçiyorum.
Ben de, e, benim cildim, e, çok ince olduğu için göz kapaklarımda kırmızılıklar olabiliyor sarışın olduğum için damarları yansıtıyor. O yüzden onu dengelemek için MAC'in Paint Pot'unu sürüyorum ve onun üzerine her zaman klasik bir makyajım var biliyorsunuz. Maybelline'in krem rengi farını bütün göz kapağıma yayıyorum.
Senin makyajın zaten çok hızlı. Deyip senin makyajın bitti zaten. Ben neye geçeyim? Bronzer'a geçiyorum ben de şimdi. Charlotte Tilbury'nin yeni bronzer'ı.
Evet, göz kapaklarım tamam.
Bayıldım.
Şimdi, aa, ne yapabilirim? Evet, birazcık takıldım galiba şu anda.
Demin az önce ben fondöten fırçası diye allık fırçası.
Gözaltı kapatıcımı süreceğim.
<laughs> Ay elim ayağım
Denizciğim, panik olmamıza gerek yok. Yetişebiliriz.
Bakayım. Bir buçuk dakika var Nihal.
Yetişemezsek de bizi böyle de, bizi böyle de kabul edebilirler bence.
Allık kullandım bu arada.
Ben gözaltı kapatıcımı sürdüm.
Şimdi gözlerimin altını sabitleyeceğim.
Şimdi hızlıca bir eyeliner nasıl sürünür onu gösteriyorum. Kendi beceriksizliğimle ancak bu kadar hızlıca bir
Ben de şu göz çukuru bölgemi birazcık Allah batırdım, batırdım.
Eyeliner çekiyorum.
Birazcık da far süreyim.
Evet, eyelinerım oldu. Şöyle gösteriyorum.
Bir dakika var. İyi ya, bence çok da kötü değil.
Bir dakika var, süper.
Rimelimi süreceğim şimdi.
Hemen rimel, evet, rimeli aynı anda geçiyoruz.
<laughs> Ya
Rimeli zaten normalde aynaya bakmadan sürebilen ve araçta araba makyaj yapabilen bir insan olduğum için Çağdaş arabayı kullanırken yanımda.
ben de yapıyorum onu. Hatta bu geçen gün yaptım biliyor musun?
Rimel en kolay sürülen şey aslında bana göre.
Ay şunu neyle karıştıracağımı bulamadım.
Kaç dakikamız, kaç saniyemiz var daha doğrusu?
Şimdi kırk üç.
kırk üç güzel. on saniyede daha rimeli sürsem. Ben rimel sürmeyi çok seviyorum biliyorsunuz, kirpikleri dolgunlaştırsın diye. O yüzden en çok zamanı ona ayırıyorum.
Ne yapayım şimdi? Ben de birazcık highlighter süreyim.
Şimdi hemen ben de hızlıca allığımı sürüyorum.
Kocaman fırçayla ilk defa highlighter <laughs> süren bir insan. Evet. Ne yapsam birazcık daha ne yapacağımı şaşırdım şimdi. Bitti benim işim.
Bitti mi?
Bitti, ne yapayım? Takılayım. Gözlerimin altına birazcık far süreyim.
Süper. Allığımı sürdüm şu an.
Hangi allığı sürdüm bu arada?
Ee, Elf'in dörtlü allığı var. Onu çok seviyorum. Renklerini karıştırıp sürüyorum genelde. Ee, ruj konusunda da takıntılıyım biliyorsunuz. Tek bir ruju süremediğim için.
üç saniye.
Oldu mu?
Bitti. <laughs> Ya ne kadar güzel yaptın.
Tamam, hazırım.
<laughs>
<laughs> Galiba hazırım.
Vallahi on numara beş yıldız.
Oldu mu? Sadece aydınlatıcımı süremedim.
Zaten sen sabahları...
Aydınlatıcımı süremedim ama onun için hile yapabilir miyiz?
<laughs> Yapalım, ne olacak?
<laughs> Onun için yapabilir miyiz? Onu da şöyle şuralara çok hızlı sürüyorum zaten.
<laughs> Ne diyorsunuz sevgili izleyiciler? Gayet güzel oldu mu üç dakikada makyaj?
Çok hızlıca. <laughs> Zaten günlük rutinim evden çıkarken sabahları çok hızlı hazırlandığım için bu makyajla demek ki üç dakikada çıkabiliyormuş.
Kesinlikle. Bence çok güzel. Zaten dün geldiğinden hiçbir fark yok. Eyeliner'ı da çok güzel sürdün.
Teşekkür ederim.
Vallahi harika. Çok güzel oldu.
Teşekkür ederim.
İyi ki katıldın.
Evet.
Ve işte videomuz böyleydi. Umarız beğenmişsinizdir. Aşağı yorumlar kısmına yorumlarınızı bekliyoruz. Sen ne diyorsun?
Aa, benim için çok zor olmadı. Dediğim gibi alışkın olduğum hızlıca zaten gündüz, e, evden çıkmadan önce hızlı makyaj yapıyorum. Yetiştirmeye çalıştık. Ben çok eğlendim. Umarım siz de videoyu beğenirsiniz.
Çok teşekkürler izlediğiniz için.
Teşekkürler. Çok mutlu oldum konuk olduğum için.
Yorumlarınızı bekliyoruz.
Görüşürüz.
Görüşürüz. Evet, taşınıyoruz diye. Artık Hartford, Connecticut'ta yaşayacağım.
Yok, ona takık bir insan olduğum için.
Gerçekten nasıl ayarlanır? Bize birazcık öğretir misin?
Ee, ilk başta e,
Sushi yüz bir dersimize hoş geldiniz.
Public Garden sekiz yüz iki yüz on iki yirmi yirmi.